Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, dün bildiğiniz gibi madene inmiştik. Ali bizim araca çakılı yükledi. Şu an yukarıya çıkacağız. Ali teşekkürler. Bir daha aracımı yani daha güzel bir yere park edersen. Ben oradan nasıl bineceğim şimdi? Sol tarafa sıfır yanaşmışım. Şöyle tırımı görüyorsunuz zaten. Dün bununla inmiştik, geri çıkacağım demiştim. Arkadaki arkadaş bizim izleyicimiz hem de lojistik ekibimizde. Şu an chatte. Ee, bugün değişiklik olsun dedim. Yayın açıkken e, video kaydındayım aynı zamanda da. Buradan alıp direkt e, YouTube'a koyacağım. Montaj yapmıyorum videolarda. Dün söylemiştim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ee, şuradan binelim biz. Ondan sonra. Çünkü diğer taraf sıfır. Şöyle göstereyim size. Gerçi binilirmiş be buradan da. Ali'ye kızdık ama biz buradan binelim gene. Şöyle aracın içine geçelim. Aracımızı çalıştıralım. Vitesi de ikide bırakmış Ali. Sen yok musun Ali? Farlarımızı yaktık. Ufaktan imdadımı da saldım. Yokuş aşağı. Zaten kendi hızlanacaktır. Ufaktan iniyoruz. Altını sürtmeden inersem yeterlidir benim için. Şimdi hava bitmesin be. Havalı fren simülasyonu aktif şu an. Ufaktan çıkalım. Ama madem boş gibi gözüküyor. Bakalım bizi ne gibi sürprizler karşılayacak. Takılmadan ve sürtmeden köprüden çıktık. Yukarıda gene Çinliler var sanırım. Şöyle açalım. yirmi altı ton, yirmi yedi ton, yirmi yedi ton. Bana çakılı yükleyeceğim demişti. Harfiyat toprağa yüklemiş. Ne kadar haince bir pusu. Pusuya düşürmüşler bizi. Neyse Ali'den ben bunun intikamını alırım. Şöyle geri F beşe geçelim. Haritadan bakalım. Biri yol verir illaki ya. Bekliyoruz ama. Bu kadar dolu değildi ya. üç yüz kişi vardı. Hop. Çinli ne yapıyorsun Çinli?
Terbiyesiz Çinli. Videonun başlığını bulduk. Terbiyesiz Çinli. İkinci viteste yer mi burayı? Yer gibi duruyor da. Bu arkadaş ne yapıyor burada? Şöyle bakalım. Arkası dışarıda değil. Sivas'ta gelmesen. Bakalım ne kadar sürecek yukarıya çıkmamız. Sivaslı chat'teki bir kişi senin tanıdığını söylüyor ama o da Sivaslı, sen de Sivaslı. Belki de okul arkadaşındır. İki araç ben çok sıkıntıya sokacak ya. Burada bayağı bekleyeceğiz. Çıksalar da gitsek. Bugün zaten cuma. Cumartesi, pazar tatil. Yayınlarımıza katılabilirsiniz. Hafta sonu yayınlarımız var. Şu anda da yayındayım zaten. Pazar günü e, büyük ihtimal öğlen açarım yayını. Akşama kadar falan takılırız. Gelirseniz. Valorant'la başlarız büyük ihtimalle. Geri e, E T S uzun yol yapabiliriz. Benlik bir olay yok dostum. Bana gelip hiç korna çalma. Ben seni hiçbir şekilde bloklamıyorum. Dönmek istesen dönersin. Öndekinin çıkması lazım. O da çıkmıyor. Duydu herhalde bizi. İkisi de hareket etmeye başladı. Umarım duymuşlardır. Çünkü e, bir yandan da yayındayım. Gerçi Çinli bunlar. Duysa da pek bir şey değişmeyecek de. E, bazen bir şey diyorum. E, arkadaşlar hemen geliyor. E, evet abi öyle falan filan muhabbeti oluyor.
Bakalım bizi ne bekliyor. Çıkabilecek miyiz ya? Maden inmesi kolay da çıkması çok zor. Havalı fren simülasyonu açık diye, e, gaz veriyorum. Araç geri gidip ileri geri yapıyor. Fark etmişsinizdir zaten. Şunu sollasam ne olur? Onun arka tarafı orada kalmış. Hiç umurumda değil. Benimki harfiyat zaten küçücük. İstediğim yerden geçerim. Şöyle ufaktan devam edelim. Yani burayı atlatırsak, e, gerisi kolay. Buralar biraz sıkıntı. Yukarıda da biri bekliyoruz. O da mı bizden biri acaba? Bu adam taktı. F yedi çekse ne var? Ya da hızlı kayıt falan yüklese. Hadi ya bizi sal ya. Ee, baksana. Bir kişi geçti şimdi. Gidiyor. Yukarıdaki bekleyen kim acaba? Hadi ya. Seni mi bekleyeceğiz? F yedi at. Çıkamıyorsanız gençler, takıldığınız zaman F yedi atın. Bak hem sağdakine vuruyor hem bana vuruyor. Ben bunu, ıı, büyük ihtimal raporlayacağım. Çünkü yolu bayağı tıkadı. Yolu bayağı bayağı tıkadı. Ve hala da çıkamadı. Yani bir iki dakika uğraşabilirsin ama ya bu kadar süre, e, çok fazla. Yayında olan arkadaşlar bir klip alırsanız. Arifciğim klip alır mısın?
Bu arkadaşı raporlayacağız mecburen. Tamam. Kaydımız alındı. Ya çünkü böyle bir şey olacağı belliydi. Bizimki de mi takıldı? Bizimki takılmamıştır ya. Bizim aracımız tamam basık olabilir ama kolay kolay takılmaz. Ve takılsa da her türlü çıkarız. Müşteri zamanında gitmesini istiyor. İstediğini yapabilirsin dostum. Bakalım başka neler olacak. Madende birkaç kişinin olduğunu duydum, tanıdık. Sizin de bildiğiniz isimlerden. Belki karşılaşırız. yirmi yedi tonla da burada bayılmazsın be. Büyük harfle yazdığın için yazın silindi. Dediğim gibi bir yandan da yayındayım şu an. Hem yayına bakıyorum hem videoyla uğraşıyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çıktı çıktı. Tamam, buradan sonra hiçbir yerde kalmam ve buradan sonrası da bayağı açık gözüküyor. Bir tane gelen var. Az yavaşlayayım, o da insin. Yani bu yu-, madene tren getirmenin bir mantığı yok ki. Herkes tren getiriyor. Yani mantıksız. Tamam, zorlanmak istiyorsanız, e, ikinci videoda gittiğim yere gidin. Mesela İzlanda'da oraya tren çekebilirsiniz. İzlanda'da tren çekmeye çok uygun, müsait yollar var. Ve hem sizi, e, gerçekten daha çok zorlar. Şöyle vitesi tekrardan bire takalım. Biraz zorlandı. Aslında çok zorlanmaması gerekiyor ama bilemedim. Sivas'ta gelemedi. Böyle bakıyorum haritadan ama görünürde yok.
Yarınki videolarda belki, e, sizlerle de bir şey yapabiliriz. Sonuç olarak hafta sonu. Çoğunuzun okulu yok. Bazılarınızın dershanesi olabilir ama, e, bilemiyorum. Ama pazar günü de video gelecek. Bu arada, e, şey diyeceğim. Videolar hangi saat aralığında gelsin? Ya ben akşamüstü atıyorum böyle yedi sekiz gibi. Ee, bilmiyorum. Yani üç gibi mi atayım yoksa attığım saat iyi mi? Siz genel olarak okuldan üç ile dört arası çıkıyorsunuz. Bilemiyorum. Ben birkaç defa daha akşamüstü atacağım. Ee, yarın öğlen on ikide atmaya çalışacağım videoyu. Ee, bugün akşam yayınımız devam edebilir. Ee, akşam yayına beklerim sizleri de. Ee, ufak bir gezinti yapabiliriz. Bir kalabalık oluşturursak. Yani büyük ihtimal, e, İzlanda tarafına gideriz ama, e, farklı bir yola gideceğim bugün. Akşam. Bakalım, e, nasıl bir şeyler olacak. Bu araç hakkındaki düşünceleriniz neler peki? Yani sürekli bu tarz modifiyeli kodlu araç mı olsun? Yoksa, e, dışarıda gördüğünüz orijinal araçlardan mı olsun? Şu an bunlar da yolu tıkayacak gibi. Bakalım neler olacak. Ben şuradan kendimi salayım. O arkadaşın gelmemesi gerekiyor ve geliyor da. Yol hakkı benim. Çünkü zaten orası da kapalı. Help me dedi Sivaslı. Sivaslı çıkmıyor mu? Yapacak bir şey yok. Ben çıkarttım. Yani düşük beygirli araçlarla da gelebilirim isterseniz tabii ki. Ee, size bağlı her şey. Yorumlar kısmına bakacağım. Nasıl bir şey istiyorsunuz? Yani, e, daha çok sizin istediğiniz bir şeyleri çekmek istiyorum. Normalde de ben zaten buraya inip çıkıyorum. Rutin olarak. Ve gördüğünüz gibi insanlar sanıyor. Sağ tarafa ne kadar çok vurdum ya. Tırı pert ettik.
İşte harfiyat dorsasını kolay kolay bir şey olmaz. Bu arkadaş da bende ekliymiş. Gördü, direkt yola çıktı. Kim o? Bakalım. Adanalı. sıfır bir Adana diyor. Kendisini de arkaya alalım. Şöyle az yavaşlayayım. Onun da tırını göstereyim size. Abi benim gibi, benimkinin aynısı neredeyse. Rengimiz farklı sadece. Ee, onun güneşliğinde ışık var. Benim Scania'daki olan güneşlikten var. Benim güneşliğimde ışık yok sadece bunda. Bu ara biraz e, maddi sıkıntı yaşıyorum. Buna şey takmadım. Güneşliğe ışık takamadım. Param yetmedi. Uf, havamız bitiyormuş. Şurada biz duracağız. Arkadaşlara yol verelim. Tamam, sakin. Sakin. Şöyle gaz vereyim. Havamız bitip yolda kalmayalım. Ee, evin orada duracağım. Otele gitmeyeceğim. Şu an otele gidecek kadar kalabalık değiliz. Şu arkadaş da dönsün. Ondan sonra devam edeceğim. Havamız da doldu bu arada. Evin orada bitireceğim videoyu. Otele gitmeyeceğim. Zaten firmada yakın. Belki ilk e, harfiyatı bırakırım diyeceğim. E, direkt evin orada bitireceğim ya. Böyle dönelim. Boş olunca biz de öyle hızlı geliyorduk ama yolu ortalamadan geliyorduk arkadaşlar. Yolu ortalayınca hiçbir işe yaramıyor. Çünkü bu işin sonunda üç ay ban yemek var. Permabanlar kalktı biliyorsunuz ama bu işin hala öyle bir sıkıntısı da var yani. Şuradan attım vitesi de boşa. Aşağıdan bir kişi geliyor. Şöyle yavaş yavaş inelim aşağı. Bak bu da yolu ortalayıp geliyor. Şu yolu ortalamaktan bir türlü vazgeçmiyorsunuz ya.
Havalı fren hala ötüyor. Yarın size büyük ihtimalle e, bir tane ses modu var. Güzel bir ses modu var. Onunla ilgili e, bir video çekeceğim. Tünelden gelenler var. Bakalım. Çinler. Çinliler gene geliyor. Az bir şey dokunmuş olabilirler. Oy. O ikisi de gelsin öyle çıkayım. Sürttürdü adam be ya. O bekliyor mu? Ona birazdan bakalım abi. Buradan selam olsun Mercedes diye de. Üf. Farkındaysanız e, hep Mercedes sürenlere selam veriyoruz. Mercedesliler e, bir elit davranıyor. Bir e, yardımseverlik var. Bir yol veriyorlar. Güzel, hoş. Buradan tüm Mercedes kullananlara selam olsun. Dünkü arkadaş da e, arkamdan bir tık fazla korna çalmıştı. Aşağıda yorumlarda buluştuk kendisiyle. Ee, ön tarafta da bir kişi var. Bakalım o kim? Aleykümselam. Gökhan bizi geçmeye çalışıyor. Gökhan yirmi yedi ton yük var. Düz yolda görüşelim. Ee, size hafta sonu İzlanda'daki gizli tünelin videosunu çekeceğim. Ee, orada ufak bir kendi aramızda da kapışma yapabiliriz. Çünkü orası bomboş. Kimse bilmiyor. Bilen kişi de zaten e, gelip orada ben süreyim demiyor. Orada dümdüz bir tünel var. Onun videosunu çekeyim size. Arkadaşlarınızla beraber gelip orada gazlayabilirsiniz. Yol gayet müsait. Belki arcade sunucusunda çekerim. Belki e, yüz onluk sınır olan yerde çekerim. Ona tam bir şey diyemiyorum. Sivaslı buraya ışınlanmış. Bu arkadaş çitlere girmiş. Biz buradan geçelim. Traktörü de kiminse atmışlar oraya. Yıllardır bekliyor. Sivaslı gene mi kaldın orada? Tamam abi, görüşürüz.
Evimizin oraya gidelim bakalım. Şu arkadaş yola girmese, beklese mesela. Mesela beklese ne olacak? Beklesen ne olacak? Hı? Beklesen ne olacak? Bana onu anlatabilir misin yani? Geldiğimi görüyorsun. Geldiğimi görüyorsun yani. Ya orada beklesen ölür müsün? Bana bunu anlatır mısın? Ya bana vurdun bir de. Ya ne yapmaya çalışıyorsun? Orada bir dakika dursaydın biz şu an çıkmıştık, sen de girmiştin. Saçma sapan kişilerle uğraşıyoruz ya. Biz çıktık. Alp abim buralardaydı ama şu an yok. Dediğim gibi buralarda ıı, tanıyan insanlar var bizi. Biz de selam verelim Çinlilere. O arkadan korna sesleri geliyor. Şuradan evimiz yakın hemen zaten. Dönüyoruz. Hop bir iki teker yaptık. Bugün herkes tren taşıyor ya. Ya Çinli yani, ne bekliyorsun? Geç hadi geç. Yüklüyüm ben. Yüklü olmasam görüşürdük. Telsizi kapatmış mıydım ben? Telsiz hiç çalmadı. Şuradan sağa gireceğiz. Şu az bir şey çalılıkları ezeceğim ama kusura bakmayın. Şu aracımı buraya bırakacağım bugün. Firma zaten az ileride. Dediğim gibi genelde buralarda toplanıyoruz. Ve e, alan da geniş olduğu zaman sıkıntı çekmiyoruz park etmede falan. Şöyle e, kimin vitesi gerideyse onu da bir bire taksın da.
Bah, tu veux faire quoi alors? On y va vite du coup?
Kapattık.
Şöyle bana eşlik eden arkadaşların da aracını göstereyim. Şöyle Sivas'ın bir siyah Scania'sı var. Arkaya harfiyat dorsesi almış. Benim aracın aynısı neredeyse. Renkler farklı bir tek. O da güzel olmuş. Benimki de güzel. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalı beğenip yorum yapmayı, e, kanalı beğenip değil, karıştırdım. E, videoyu beğenip kanala yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Başka diyeceğim bir şey var mı bilemiyorum. Taze YouTuber'ız biz. Şöyle istop edeyim ben de. Tekrardan aracın içine geçip. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarınki videoda ve yayında görüşmek dileğiyle. Ee, akşam da yayındayız bu arada. Ee, katılmak isteyen arkadaşları bekliyorum.